Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Asude ve bugün sonunda çok istenen soru cevap videosuyla karşınızdayım. 2 gün önce Instagram hikayemde bu soru cevap videosunu çekeceğimi bildirmiştim ve oradan bayağı bir soru gelmişti. Bugün onları cevaplayacağım ve aynı zamanda yemek yiyeceğim. Yani bu bir mukbang olacak. Mukbang şeklinde bir soru cevap. Daha kahvaltı yapmadım. Şu an yanımda duruyor. Bu sağlıklı bir mukbang olacak. Neler aldım? Burada bir acai kasemiz, smoothie kasemiz var. Kasede değil, bir bardağın içinde ama bu şekilde altında müsli falan var. Çilekli bir şey. Bayağı canım çekti. <laughs> Ve yanına da böyle bir smoothie aldım. Bunun içerisinde ıspanak, elma ve limon vardı herhalde. Böyle bunu birazdan karıştırmamız lazım. Ve son olarak bir zencefil şotu aldım. Bayağı büyük bir bardakta ama şu kadar bir şey. Zencefil şotu sadece zencefil ve herhalde elmadan yapılmış. Bayağı keskin ve bunu birazdan bir kere de içeceğiz. Ama bunu en sona saklayacağım. Yani en sona içeceğiz bunu. Bayağı acıktım. Hemen bu soru cevap videosuna başlayalım. Tüm sorular burada. Hepsini telefonuma yazdım. İlk önce en çok sorulan sorulardan başlayacağım. Bundan bir tanesi yaşım kaç? Yaşım 19. Yani 19 yaşındayım. Daha sonra doğum tarihim soruldu bayağı. Doğum tarihim de 1 Eylül 2000. Yani doğum günüme az kaldı. <laughs> Aslında daha var ama şimdiden heyecanlanıyorum doğum günüm için. Bayağı güzel. <laughs> Daha sonra burcum sorulmuş. Burcum ne? Burcum Başak. Başak Burcu'nun ne özellikler taşıdığını hiç bilmiyorum. Bir tek titiz olduğumuzu biliyorum ve gerçekten ben de titizim yani. Ama öyle burçlarla çok ilgilenmem. Yani çok araştırmam. Boyum ve kilom, bu da çok soruldu. Boyum 1.63, yani kısayım. <laughs> Ve kilom da 60 ama bazen 61 oluyor. Yani 60 ile 61 arasında. Nerede doğdun, nerede büyüdün, şu an nerede yaşıyorsun? Ben Hollanda'da doğdum. Zaten aksanımdan bir farklılık anlamışsınızdır. Burada doğdum, yani Hollanda'da doğdum. Hollanda'da büyüdüm ve şu anda Hollanda'da yaşıyorum. Biri de şey sormuştu, neden Hollanda'da yaşıyorsun? <laughs> Bunu ben de her gün kendime soruyorum. Yok, neden Hollanda'da yaşıyorsun? Yani buraya önceden dedem gelmişti iş için. Sonra babam geldi. Sonra aileden birkaç kişi daha geldi. Burada çalışmaya başladılar. Burada yaşamaya başladılar. Öyle burada yaşamaya devam ediyoruz. Hollanda dışında nerede yaşamak istersin diye sordu biri. Tabii ki Türkiye'de yaşamak isterim. Zaten gerçekten Türkiye'de yaşamak istiyorum yani ileride.
Nerelisin? Bu soru da çok gelmişti. Ben Trabzonluyum. Annem de Trabzonlu, babam da Trabzonlu. Annem Akçaabatlı, babam Yomralı. Bunu daha önce hiçbir videoda söylemedim. Bunu yeni fark ettim. <laughs> Ama Trabzonluyum. Türkiye'ye ne sıklıkla geliyorsun? Biz önceden Türkiye'ye 2 senede bir geliyorduk. Uçakla giderdik hep. Yani arabayla hiç gitmedim daha Türkiye'ye. Ama artık bu son zamanlarda her sene gidiyoruz. Bu sene gider miyiz daha belli değil bu virüs dolayı. Ama gidersek de büyük ihtimalle arabayla gideceğiz bu sene. İnşallah gideriz yani. Bayağı özledim çünkü. <laughs> Daha sonra hangi üniversiteyi bitirdin? Hangi bölümü okuyorsun? Okuyor musun? Bu soru da çok geldi. Ben şu an okumuyorum. Yani şu an okula bir ara verdim. Size Hollanda'daki okul sistemini anlatmam çok uzun sürecek. O yüzden bu videoda asla anlatmayacağım. Çünkü gerçekten çok uzun sürecek. Burada okul sistemi çok farklı. Burada 4 yaşında başlıyoruz okula. Yani okul sistemi gerçekten çok farklı. Anlatmamı istiyorsanız onu ayrı bir videoda anlatırım. Hangi üniversiteyi bitirdim? Burada bir üniversite yok. Burada birkaç tane üniversite var ve yükseltebiliyorsunuz üniversitenizi. Yani bir tane üniversite bitirdiğinizde daha üstün üniversitede okuyabilirsiniz. Yani level atlamak gibi. Ben bir üniversiteyi bitirdim ve az önce dediğim gibi level atladım. Yani bir üstün üniversitede okumaya başladım. Sonra bölümümü çok beğenmediğim için ara verdim. Bölümüm biyoloji öğretmeniydi ama çok fazla ilgimi çekmedi. O yüzden ara verdim ve burada çok kişi ara veriyor zaten. Bölümünü beğenmediğinde, başka bir bölüm yapmak istediğinde ara veriyorsun ve bir sonraki sene devam ediyorsun. Tabii okula devam edebilirim ne zaman istersem ama şu an bir ara verdim. Çünkü tam olarak ne olmak istediğimi bilmiyorum ve sevmediğim şeyi de yapmak istemiyorum. O yüzden bir ara içerisindeyim şu an. Ailemin tepkisi ne oldu bu okula ara vermemin? Bunu da merak edenler vardır. Ben anlatmaya çok korktum bunu, okula ara verdiğimi. Ağlayarak anlatmıştım, öyle hatırlıyorum. Çünkü çok kötü bir şey yaptım gibi geldi bana. Yani okula, sanki okulu bıraktım, bırakmadım. Sadece bir ara verdim ama öyle gibi geldi. Yani çok farklı bir duyguydu o. Önce anneme anlattım. Annem ilk başta niye falan dedi. Sonra anladı sevmediğimi. Yani o bölümü beğenmediğimi anladı. Sonra pek bir şey demedi. Babam hiç tepki vermedi. <laughs> Abim de bir şey demedi. Yani abim zaten hep arkamda benim kararlarımın. O pek bir şey demedi. Çok farklıydı benim için ama arkamdalar. Yani bunu biliyorum. Kızmadılar, bir şey yapmadılar. Öyle. <laughs> Daha sonra kanal açmaya nasıl karar verdin? YouTube'a başlamaya nasıl karar verdin? Bu tür sorular da çok soruldu.
Dediğim gibi okula ara verdiğimde ben bayağı böyle bir düşünmeye başladım yani bu ara içerisinde ne yapabilirim? Ve ben önceden yani 12 yaşımda, 13 yaşımda her zaman YouTube izlerdim. Yani o platformu çok severdim. Hep videolar izlerdim. Türk YouTuber'lar, yabancı YouTuber'lar hepsini izlerdim. Ve bir süre sonra odamda kendi kendime konuşmaya başladım. Zaten bunu çok kişi yapıyordur bence. Odama girip merhaba YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size günlük makyaj rutinimi göstereceğim gibisinden. Ama öylesine yani kendi kendime. Daha sonra vloglar çekmeye başladım kendimce yine telefonumda. Ve artık yani etrafımdaki insanlara da YouTube'u çok sevdiğimi belirlemeye başladım. Yani YouTuber olacağım ben diyordum mesela sınıftakilerine. Ve artık öğretmenlerim de biliyordu YouTuber olmak istediğimi. Ya bir şakayla başladı. Daha sonra gerçekten yani okula ara verdikten sonra Aslı bunu gerçekten istiyor musun? İstiyorsan başla. Yani artık yani bir de okul yoktu. Yani başla. Çok istiyorsan başla, yap bunu artık. Sonra para biriktirmeye başladım ve kameramı aldım ve artık bir YouTuber'ım herhalde. YouTuber. <laughs> Hala da çok tuhaf geliyor bana çünkü bu bir hayaldi. Yani küçüklükten beri çok istediğim ve çok inandığım bir şeyi şu an yapıyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Ailemin tepkisi ne oldu YouTube'la ilgili? Annem ilk başta biraz korkmuştu. Çünkü herkes beni izleyecek ve kötü insanlar da var. Yani ne yazık ki var. Annem o konuda biraz korkmuştu. Ama annem de bunu çok istediğimi biliyordu ve sonra pek bir şey demedi. Bayağı destekledi beni. Babam da pek bir şey demedi. Zaten babam ilk başta YouTube'u yani çok fazla bilmiyordu. Yavaş yavaş öğreniyor o da. Babamla birlikte bu YouTube köşemi dizaynladık. Yani babam o konuda bana çok yardımcı oldu. Abim biliyordu zaten. İlk başta abime anlattım. Abim çok önceden de biliyordu YouTuber olmak istediğimi ve hep arkamdaydı. Yani ailem bu konuda bana gerçekten çok destekçi oldu. Çevremdeki insanların tepkisi ne oldu? Çevremdeki insanlar zaten biliyordu YouTube'la ilgilendiğimi, yani çok sevdiğimi biliyorlardı. Ama dediğim gibi onlara hep şey derdim, YouTuber olacağım ileride derdim. Onlar da yani pek takmazlardı kafalarına yani. Tabii olursun gibisinden. Sonra ilk videomu paylaşmıştım YouTube'da ve onlar bayağı şaşırmıştı yani gerçekten oldun. Ama hepsi destek çıktı bana. Kimse kötü bir şey demedi. Çok yapmak istediğimi biliyordular zaten. Yani hepsi destek çıktı. O konuda çok şanslıyım. Yani aile ve çevremdeki insanlar konusunda çok şanslıyım. İyi ki varlar. Videolarını sen mi editliyorsun ve hangi programı kullanıyorsun? Evet, videolarımı ben editliyorum ve iMovie programını kullanıyorum. Sadece ilk videomu en yakın arkadaşım Elif editlemişti. Sağ olsun, bir de zor dönemindeydi. O zaman sınavları falan vardı ama yine zaman bulup buraya gelip edit Yapmayı öğretti bana. O editliyordu ilk videomu, ben de yanında durup ona izliyordum. Yani öğreniyordum. Bir de Elif editlemeyi biraz biliyordu. Yani okulda öğrenmişti. Benim hiçbir fikrim yoktu. Yani Elif bana bayağı yardımcı oldu. Şu an onun sayesinde bu videoları editliyorum. Kendimi 5 sene sonra nerede görüyorum? Kendimi 5 sene sonra ya burada Hollanda'da ya da Türkiye'de bir evin içerisinde yine böyle tam bunun gibi <laughs> yine video çekiyorum. Ya kendimi öyle görüyorum. Hep YouTube'a odaklı ve bir köpek istiyorum. Bir köpek ya da iki tane. <laughs> Hayatıma yön veren bir olay. Hayatıma yön veren bir olay kesinlikle okula ara vermem. Çünkü okula ara verdiğim için zaten daha çok düşünmeye başladım ve YouTube'a başlamaya karar verdim. Çok istediğim bir şeye. Yani o hayatıma bayağı bir yön verdi. Evet. <laughs> Gitmediğin ve en çok merak ettiğin ülkeyi söyler misin? Yunanistan. Ya Yunanistan'da bir yer var, Santorini diye. Böyle bembeyaz ev mi, otel mi tam olarak bilmiyorum ama böyle yan yana ve deniz kenarı. Gerçekten masal gibi görünüyor. Buraya birkaç resmini bırakırım. Çok güzel, çok merak ediyorum ve inşallah oraya da giderim. Gerçekten çok istiyorum. Hiç pişman oldun mu? Evet, tabii ki pişman oldum ama böyle hayatımı etkileyen büyük bir pişmanlık yaşamadım hiç. Yani küçük küçük pişmanlıklar yaşadım ama bunu bence herkes yaşamıştır. En sevdiğin 3 sanatçı ve en sevdiğin şarkıları. Çok fazla var. Ya benim müzik kategorim 3'e bölünüyor. Karadeniz şarkıları, rap, trap ve pop. Yani bu üçlüyü hep dinliyorum. Bir arabesk yönüm de var ama onu <laughs> şimdi boş verelim. Karadeniz şarkıları biraz duygusal olduğunda dinliyorum. Rap, trap kafamı dağıtmak istediğimde ve pop da yani her gün pop dinlerim. Mutlu olduğumda falan pop dinlerim. Ya en sevdiğim 3 hayatta söyleyemem ama çok sevdiğim 3 şarkı söylerim. Birincisi Volkan Konak, Ayletme Beni şarkısı çok güzel. Onu dinlediğimde gerçekten bir rahatlıyorum. Yani iyi geliyor bana o şarkı. Daha sonra Melike Şahin, Tutuşmuş Beraber, çok çok güzel bir şarkı. Geçen sene her gün o şarkıyı dinlerdim. Hala daha dinliyorum ama her gün değil, ara sıra. Daha sonra Velet'i dinlerim, Patron'u dinlerim, Murda'yı dinlerim, Ezel'i dinlerim. Yani rap çok dinlerim ve Patron ve Sagopa'nın yeni şarkısı var, Siyah diye. O çok güzel mesela. Genellikle zaten Spotify'da en iyi 50 Türkiye dinliyorum. Dinliyorum yani. Çok şarkı dinliyorum. Daha sonra çok güzel bir soru. Ne zaman Akçaabat köftesi yapacaksın? <laughs> Ya bunu ailemden biri söyledi, Türkiye'den. Bilmem. <laughs> Belki bir videoda yaparım. Belki bir videoda tüm gün Karadeniz yemekleri yaparım. Güzel olur bence. <laughs> Daha sonra yine çok güzel bir soru. Halay mı horon mu? Tabii ki horon. Zaten Karadenizlilerin bu horonla aşkı bir başka olur.
Ben horon duyduğumda asla durmuyorum yerimde. Böyle omuzlardan başlıyor. <laughs> Piste doğru. <laughs> Ya çok seviyorum horon oynamayı. Düğünde horon olmasa bence o düğün düğün değildir. Horon nerede? Asude orada. <laughs> En sevdiğim film. Bu da çok zor. Çünkü çok sevdiğim film var. Türk filmlerinde Mucize'yi çok severim. Mahsun Kırmızıgül yönetmişti o filmi. O çok güzel, anlamlı ve duygusal bir filmdi. Onun bir de ikincisi çıktı. Onu da izledim. O da çok güzeldi ama yine birincisi böyle daha bir özel, daha bir güzeldi. Daha sonra Türk filmlerinden Babam ve Oğlum'u çok sevdim. O da yine anlamlı ve duygusal bir film. Şeylerini buraya koyarım, resimlerini, yani buradan görebilirsiniz. Ve son olarak şu an Netflix'te olan ve çok güzel bir film olan, gerçekten yani uzun süre sonra bu kadar güzel, eğlenceli ve komik bir film izledim. Crazy Rich Asians diye bir film. Bunu abim bana önerdi. Abimle birlikte izledik. Çok güldüm, çok güzeldi ve çok sürükleyici bir filmdi. İzlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir film. Kitap okumayı sever misin? Evetse hangi tür kitapları okumayı seversin? Kitap okumayı çok ama çok severim. En sevdiğim kitaplar şu an burada. İlk önce çok meşhur bir roman var elimde. Aşk ve Gurur. Çok sürükleyiciydi, çok güzeldi. Bu kitapta duygular çok ön plana çıkıyor. Filmde öyle değildi ve kitapta sanki olayın içerisindesiniz ve siz izliyorsunuz. Yani orada o an ne olduğunu siz izliyorsunuz. O yüzden bu kitabı çok sevdim. Ve kişisel gelişim kitapları da çok severim. Burada şu an Ustalık Gerektiren Kafaya Takmama Sanatı var. Bunu okudum, bitirdim. Aslında çok kafaya takan birisi değilim ama bazen saçma sapan şeyler kafaya takıyorum. Bu kitap düşündürüyor sizi. Yani gerçekten bunu niye kafama takıyorum diyorsunuz yani bunu okuduktan sonra. Güzel bir kitap ve çok şey öğretiyor. Okumaya geç kaldığım bir kitap var şu an elimde. Şeker Portakalı. Bunu okurken ağlamaya başladım birden. Duygusal bir kitap, çok güzel bir hikayesi var. Keşke daha önceden okusaydım. Bu kitap zaten çok kişi bu kitabı biliyor. Çok güzel. Daha sonra yine çok sevdiğim yazarlardan Zülfü Livaneli. Burada Huzursuzluk var ve Serenat da var. İkisini de okudum. Çok güzel ve akışkan kitaplar yani. Çok sürükleyici, akışkan, çok güzel. Kitaplarım da o şekildeydi. Kitap hakkında böyle bir iki saat daha konuşabilirim ama <laughs> şimdi diğer soruya geçelim. Kilo verme süreci nasıldı? Bilmeyenler için ben 4 ay içerisinde 12 kilo verdim. Zaten bu YouTube'daki ilk videom böyleydi. 4 ay içerisinde nasıl 12 kilo verdim? Kilo verme sürecimi hep o videoda anlatıyorum. Yani öğrenmek isteyenler, bilmek isteyenler o videoya bakabilir. Ama kısa bir anlatayım sürecim nasıldı. Çok zordu. Zaten ilk başta çok zordu. Çünkü ben hep şey derdim kendime.
Şu an diyete başlayacağım. Yani bugün diyete başlayacağım ama onun devamını hiç getirmezdim. 2 gün dayanırdım, sonra yine tüm sağlıksız şeyleri yerdim. Sonra kendime dur dedim. Asude böyle devam edemezsin. Bir soru da şeydi, en fazla kaç kilo gördün? En fazla 75 kilo gördüm. Ya zaten bunu gördükten sonra sağlıklı yaşamaya başladım. Bunu araştırdım. Kendime sağlıklı tatlılar yaptım, sağlıklı yemekler yaptım. Böyle böyle kilo verdim ve spor yapmaya başladım. Dediğim gibi daha fazla detay bilgi istiyorsanız o videoyu izleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Yani böyle zayıfladım. Bunlara yiyerek, böyle şeyler içerek zayıfladım. Hala sağlıklı beslenip kilonu koruyor musun? Evet, bunu hala yapıyorum. Sağlıklı beslenmek artık benim bir yaşam tarzım oldu. Yani her zaman, her gün sağlıklı besleniyorum. Tabii bazen sağlıksız şeyler de yiyorum ama yani sağlıklı şeyleri her zaman daha fazla yiyorum. Zaten çok seviyorum sağlıklı beslenmeyi. Kendimi daha iyi hissediyorum. Smoothie yapmayı nereden öğrendin? Böyle bir soru geldi. Smoothie yapmayı YouTube'da öğrendim. Çok fazla smoothie tarifleri var YouTube'da. Oradan öğrendim. 2-3 malzemeyle mesela smoothie yapabilirsiniz. Bunun içerisinde ne var mesela? Elma, ıspanak ve limon. 3 malzemelik bir smoothie. Ve son soruya geldik. Bu arada hem yemek hem anlatmak hiç benlik değil. Yani yapamıyorum bunu. <laughs> Bunu öğrendim. Ya insanlar bunu nasıl yapıyor? Ben mesela bir şey yediğimde ona odaklanıyorum. Sonra cevap veremiyorum mesela bir soruya. Neyse, bunları böyle bir kenarda bırakalım. Bu ginger shot'a gelelim. Zaten videonun sonuna geldik ve bunu içmek istiyorum. Bunu size bir göstereyim. Sonra son soruyu cevaplayacağım. Bu çok. Ay bu çok. Bunu ben nasıl bir kerende içeceğim? Şöyle. Evet, şu an görüyorsunuz. Böyle zencefil. Zencefili sıkmışlar. Zencefili böyle bir su haline getirmişler işte. Bu çok keskin olduğu için ya şuraların hep yanıyor bunu içtikten sonra, miden hep yanıyor. Önce bence soruyu cevaplayayım, sonra bir yanarım ben. Videoları ne zaman atıyorum? Genellikle cuma günü, pazartesi günü ve çarşamba günü. Ya şimdiye kadar hep bu 3 günde video attım ve böyle de devam eder diye düşünüyorum. Sadece video sayıları değişiyor. Yani hafta içerisinde bazen bir, bazen iki video geliyor. O da tamamen boş günlerime bağlı. Ve bu da son soruydu. Bayağı bir soru gelmişti. Daha da sorular vardı ama hepsini cevaplayamazdım bu videoda. Yani bayağı uzun sürerdi bu video. Ki bence zaten uzun sürecek bu video. İçelim mi? İçelim bence. Ya bunu bir kere de içer miyim? Yok, içemem. Bu çok keskin. Neyse. Bismillah.
Yanıyorum. Gerçekten şu an midem yanıyor. Hepsini içtim bir de. Onu nasıl yaptım hiç bilmiyorum. Şöyle içerken hepsi girdi. <laughs> Ya bu sağlıklı ama her gün yapamazdım ben bunu herhalde. Çünkü resmen acı çekiyorsunuz. Ama bir kereliğine güzel, yani göstermesi güzeldi. Ve videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve umarım beni artık daha iyi tanıyorsunuzdur. Diğer videolarda görüşmek üzere.